Birinci devrenin eşdeğer direnci 3R. Devreden geçen akım I eşittir V çarpı R'den V bölü 3R olur. İkinci devrede dirençler paralel. Dolayısıyla devreden geçen akım I2 çarpı, dirençler paralel olduğu için çarpımları bölü toplamları eşdeğer direnci verir. 2R bölü 3. 2R bölü 3 olur. Buradan devreden geçen akım 3V bölü 2R olur. O zaman iki şekilde de üreteçlerin üzerinden geçen akımlar aynıdır. Bu yanlış arkadaşlar. Şekil 1'deki devrede her iki direnç üzerinden aynı akım geçer. Seri bağlı devrelerde hatırlarsanız akımlar her zaman birbirine eşittir. Dolayısıyla birinci yargı doğrudur. Paralel bağlı devrelerde de gerilimler birbirine eşitti. Dolayısıyla her iki direncin uçları arasındaki potansiyel farklar birbirine eşittir. Bu da doğrudur. O zaman 1 ve 2'dir cevap.